Evet, bismillah. Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah. Yevme tubeddelul ardu diyor intisabuhu. Yani biliyorsunuz yevme zarftır ve zarf yani daha evvel de geçmişti. Zarf ve car mecrur. Yani özellikle ayırıyorum ki ikisini bilesiniz. Zarf ve car mecrur geldikleri her yerde, bakın arkadaşlar, zarf ve car mecrur geldikleri her yerde mutlaka bir amile taalluk etmeleri gerekir. Ya asaleten ya tebaiyeten. Dolayısıyla biz önümüze bir cümle içerisinde zarf bulunan bir metin, bir cümle geldiğinde ne yapmamız gerekir? Öncelikli olarak o zarfın veya o car mecrurun taalluk ettiği amili bulmamız lazım. Çünkü o car mecrurun taallukuyla cümlenin manası alt üst olur. Yani o car mecrur ve zarfın cümle içerisinde diyelim ki 2-3 fiil bulunabilir. O fiillerin hangisine taalluk ediyorsa mana bir değişebiliyor. O açıdan zarfın taalluku çok önemlidir. Burada Zemahşeri de rahimehullah bu zarf olarak mansup olan yevmin ses gelmiyor mu?
Seydam sesiniz iyi gelmiyor.
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Sesinizi iyi duymuyoruz Seydam.
Ama birisi ses gel. Efendim? Ses yok mu?
Geliyor hocam. Geliyor.
Evet. Demek dolayısıyla Zemahşeri rahimehullah buradaki zarfın nereye taallukunu bize anlatıyor. Diyor intisabuhu, bu yevmin mansup oluşu alel bedeli min yevme yetihim. Yukarıda geçen yevme yetihimden bedel olarak. Tabi bedel olunca biliyorsunuz nereye taalluk eder? Bedel olan bir zarf nereye taalluk ediyor? Ha, söyle söyle.
Matbuna.
Kelime nunun amile değil.
Sadece mübdel minhu dese bugün akşama kadar sana yemek yok. Mübdel minhu'nun amiline taalluk etmesi gerekir. Çünkü biliyorsunuz bütün beş tevabede de standart kural şudur. Unutmayın. Beş tabide de yani sıfat, tekid, bedel, atfu beyan, atfu bil huruf. Her beş tabide de standart olan kural şudur. Tabi'in amili metbu'un amilidir. Yani metbu'un amili neyse o aynı zamanda tabi'in de amilidir. Çünkü yani bir nevi bir vuruşla amil ikisini de amel ediyor. Hani kesici bir şey atıyorsunuz ya, iki cismi birden delip geçiyor. Bu tabi ve metbu'un üzerine gelen amil de öyle. Onun amili bir vuruşta hem ma'mul hem metbu'da, hem metbu hem tabi'de amel edip geçiyor. Ev ala zarfi lil intikami veya şöyle de diyebiliriz, bu yevme tabi olarak değil, asaleten intikamın zarfıdır. O hani innallaha azizun zuntikam buyurdu ya, o intikam zarfı. Yani Rabbul Alemin nerede intikam alacak? Efendim, yevme tubeddellu ard. O gün. Evet. Vel mana yevme tubeddelu hâzihil ardu lletî ta'rifunaha. Bu sizin bildiğiniz, tanıdığınız, üzerinde yaşadığınız, alıştığınız bu yerin başka bir bilinmeyen bir ardla değişmesi. Yani arkadaşlar bunu biraz şöyle ifade ediyorum. Kendi mantığımda kıyamet günü, kıyamet bu evrenin yeni bir miladıdır. Evrende yeni bir milat olacak. Varlık dünyasında. Yeni bir dönem başlayacak. Şimdiye kadar ta Allah'ın Celle Şanuhu yaratmış olduğu ezel gününden işte o Efendimiz'in Big Bang'ların yaşandığı o ta 15 milyar yıl öncesinden başlayan bu varlık serüveni kıyamette noktalanıyor. O bitiyor. Dolayısıyla bu yer küresi, yani bu yer gezegeni ve yer gezegeninin bağlı olduğu güneş ve güneş sistemi hepsi gidecek.
Rabbul Alemin Celle Celaluhu yeni bir evren, yeni bir alem başlatır. Ve o yeni alemin de özelliği ebedi olmasıdır. Yani ondan sonra ölmemesidir. Ondan sonra yok olmamasıdır. Onun özelliği. Mesela bugün fizikçiler fiziğin aerodinamiğin, termodinamiğin ikinci kanunu dedikleri bir fizik kanunuyla diyorlar ki bu kainatın geçici olduğu biliniyor. Bir gün mutlaka fenaya uğrayacak. Çünkü diyorlar cisimler arasında daima ısı transferi oluyor. Isı transferi. Güneş de sürekli ısı veriyor. Öyle bir gün gelecek ki artık güneşin ısı enerjisi tükenecek. Bu da onun tükenmesi demek sistemin çökmesi demektir. Bitmesi demektir. Yani bunu fizikçiler bunu söylüyor. Dolayısıyla hatta bunu 250 bin yıl onların hesabına göre gibi bir süre tanıyorlar. Dolayısıyla bu sistem zaten fenaya endeksli olarak, geçiciliğe endeksli olarak yaratılmıştır. Kıyamet ise yeni bir varlık projesiyle başlayacak. O yeni varlık projesinde artık o ölmeyecek, o dağılmayacak, o yok olmayacak. O yeni varlık projesi de öyle olacak. Onun için yani bu ayetleri iyi anlamak lazım. يَوْمَ تُبَدَّلُ الْأَرْضُ, yerin değişmesi, yani demek ki bu varlık sisteminin değişmesi, yeni bir varlığın miladı demektir. Evet. وَكَذَٰلِكَ السَّمَاوَاتُ, semavat da değişecek. Ki zaten birçok ayette de bu beyan buyuruluyor. وَالتَّبْدِيلُ التَّغْيِيرُ. Tebdil ne demek? Tağyir demek, değiştirmek demek. وَقَدْ يَكُونُ فِي الذَّوَاتِ. Bazen tebdil zevat içinde kullanılabiliyor. Mesela diyorsunuz ki beddeltu derahime denanira. Gümüş paraları altın paralarla değiştirdim. Ve minhu tebdilin zevatla ilgili tegyirde kullanıldığının örneği şu ayet-i celiledir. Beddelnâhum culûden gayraha.
Biz yani beddelna culudehum culuden gayre, orada bir mudaf mukadderdir. Onların derilerini başka derilerle ne yaparız? Değiştiririz. Bakınız, deri zattır. Tebdil onun için kullanılmıştır. Veya başka bir ayette وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ. O Yemen halkının, Sebe halkının o iki verimli güzel bahçelerini başka verimsiz başka iki bahçeyle değiştirdik. Bak yine tebdil zevat arasında olmuştu. Ve fil evsafi. Bu ve fil evsafi nereye atıftır? Hazreti Müslim olur mu ya? Nereye atıftır? O taraf.
Vakat yekunu. Vakat yekunu.
Ve kad yekunu değil darha.
Zevat. Fizzevati.
Sen de demek yememişsin.
Fizzevati hocam.
Ha fi zevati.
Hocam ben
Zevatinin üzerine atıftır. Yani ve kad yekunu fi zevati ve kad yekunu fil evsafi.
nereye taluk ediyorlar diye.
O tebdil bazen zevat, bazen de evsaf. Mesela diyorsunuz ki bedel ke kavlike bedeletül halkate, beddeltu yanlıştır ya. Ama beddeltul halkate hatemen. Bakınız, beddeltul halkate hatemen. Halkayı neyle değiştirdim? Yüzükle. Yani önce o halkaydı. O yine zat duruyor ama vasfını değiştirdi. Önce sadece halkaydı. Sonra onu ne olarak değiştirdim? Yüzük olarak. İzâ ezebteha, bak diyor, sen o halkayı eritip ve sevveyteha hâtemen ve onu yüzük olarak ne yaptığın zaman? Düzelttiğin zaman, şekil verdiğin zaman. Fenekalteha min şeklin ila şekl. Ve minhu yine bundandır yani tebdilin zeva avsafla ilgili kullanımına örnektir. Kavluhu Teala feulâike yubeddilullahu seyyiâtihim hasenâ. Allah onların kötülüklerini hayırla ne yapacaktır? Değiştirecektir. Ya tabi bazı yorumlara göre, yani bütün yorumlar değil, bazı yorumlara göre onların yapmış olduğu bazı kötülüklerin karşılığı kötülük olması gerekirken neyle değiştirilir? İyilikle değiştirilir.
وَاخْتُلِفَ فِي تَبْدِيلِ الْأَرْضِ وَالسَّمَاوَاتِ. Müfessir diyor, yer ve göklerin tebdili nasıl olacak? فَقِيلَ تُبَدَّلُ أَوْصَافُهَا. Bir kavle göre özellikleri değişecek. فَتَسِيرُ عَنِ الْأَرْضِ جِبَالُهَا وَتُفَجَّرُ بِحَارُهَا وَتُسَوَّى فَلَا يُرَى فِيهَا عِوَجٌ وَلَا أَمْتٌ. Diyor yerden dağları yürütülecek. Yani dağlar kaldırılacak. Denizleri de ne yapılacak? Kurutulacak. Sonra ve tusavva ve yer dümdüz hale getirilecek. <coughs> Fela yura fiha, yerde artık ivecun, yani eğrilik, büğrülük ve ve la emtun, yükseklik o kalmayacak. Her taraf dümdüz olacak. Yani la tara fiha ivecen ve la emta diye ayette geçiyor. Bu bir görüş. Ve Ali İbn Abbas, İbn Abbas bu manada şöyle der: Hiye tilkel ardu. O değiştirilecek, yani kendisiyle, yani yeni gelecek olan yer bu yerdir. Ve innema tugayyir. Sadece bu yerin bir takım özellikleri ne yapılacak? Değiştirilecek. Dağları kaldırılacak. Ovaları vadileri düz hale getirilecek. Yüksek yerler kaldırılacak. Böylece düz. Yani özelliği değişecek diyor. Sayfayı değiştir şeyh. Evet. Ozan sayfa bugün çok ağır yürüyor ya.
Hocam görünmüyor mu?
Yok. Daha yok. Yani sayfa değişmedi. Ekran gitti zaten.
Gelmedi mi hocam?
Yok. Ekran karardı. <coughs>
Hocam gelmiş olması lazım.
Niye gelmiyor yani? Zordur yani gelmiyor.
Tanrı abi size mi görünmüyor?
Bende görünüyor.
Sende görünüyor mu? Bende görünmüyor.
Ben bir paylaşayım mı?
Ha şimdi geldi. Ve enşede mine tavili diyor, tavil bahrinden şunu inşaat etmiş. Tabi arkadaşlar hatırlarsanız inşaatın iki manaya geldiğini söylemiştik. Bir inşaat ne demek? Yani terennümle, nağmeyle bir şey söylemek. Bugün sanırım beste mi diyorlar, göfte mi diyorlar? Yani seslendirmek. Yani nağmeyle seslendirmeye de inşaat denir. Bu manada da kullanılır. Bir de inşaat bir beyti, bir şiiri herhangi bir meselede delil göstermek. İstişat. Burada da o manadadır. Yani İbn Abbas rahimehullah radıyallahu teala anhu yerin bu yer olduğunu ancak sadece bazı özelliklerinin değiştiği konusunda şu beyti şahit olarak zikretmiş. وَمَا النَّاسُ بِالنَّاسِ الَّذ۪ينَ عَهِدْتُهُمْ وَلَا الدَّارُ بِالدَّارِ الَّتِي كُنْتَ تَعْلَمُ. Diyor insan benim وَمَا النَّاسُ بِالنَّاسِ الَّذ۪ينَ عَهِدْتَهُمْ. İnsanlar senin bildiğin, tanıdığın insanlar değil. Artık insanlar çok değiştiler. وَلَا الدَّارُ yurt da senin bildiğin yurt, memleket de sen bildiğin memleket değil. Hani şair diyor ya اَمَّا الْخِيَامُ فَاِنَّهَا كَخِيَامِهِمْ وَأَرَى نِسَاءَ الْحَيِّ غَيْرَ نِسَائِهَا. Onun gibi yani. İşte burada nasıl ki diyor yani yurt senin bildiğin yurt derken yani o yurdun zatı değiştiği anlamında değil. Yani özellikleri değişmiş. Ve tebeddülü semai. Peki bu yoruma göre semanın değişimi neyle olacak? Bi intisari kevakib. Bi intisari kevakibiha. Yıldızlarının dökülmesi. Ve kusufi şemsiha. Güneşinin ne olması? O da tutulması. Ve husufi kameriha. Ayının da tutulması. Ve inşikakiha. Semanın yarılması. Ve kevniha ebvaben ve kapılar halinde açılması. Tabi bu klasik dönemde hani mevcut manadaki bir güneş sisteminin olduğu ve bunların bir çekim kanunuyla güneşe bağlı olduğu ve o cazibe çekim kanunu çerçevesinde bu gezegenlerin durduğu ve öyle varlıklarını sürdürdüğü bu ilmi bilgiler o zaman hasıl olmamıştı. Ve dolayısıyla onun için Zemahşeri İbn Abbas'ın yer ve gök vasıfları değişecek, kendileri değişmeyecek deyince onu açıklama bağlamında ne diyor? Diyor semanın değişmesi, yıldızların dökülmesi, güneşin gitmesi, ay. Zaten bugünkü ilmin ortaya koyduğu verilerle bakıldığında güneş olmayınca gezegenler olmayacak. Değil mi? Dolayısıyla bu da ne gösteriyor? Bu varlık sistemi tamamen yeni bir varlıkla, yeni bir sistemle, yeni bir nizamla değişecek. Ama yerin bu üzerinde yaşadığımız yer kürenin vasıf olarak değişip kendisinin orada kalma, Allah Celle Celaluhu onu bırakma imkanı da var. Varmış. Ve bir kavle göre yuhlaku bedelaha ardun ve semavatun uhar. Yani bu mevcut olan yer ve göğün yerine başka bir yer ve göklerin yaratılmasıdır. Ve an İbni Mesud ve Enes şöyle demiş, ikisinden gelen bir rivayette. Bu tür rivayetlere ne denir arkadaşlar? Sahabe üzerinde duran rivayetlere mevkuf diyoruz. Tabi'in üzerinde durana maktu diyoruz. Resulullah'a nispet merfu. Evet. Bu maktu mevkuf eserde diyor ki, yani bu ikisinden gelen bilgi yuhşarun nasu ala ardun beyda'a lem yuhti aleyha ahadun hatiyeten. İnsanlar bembeyaz bir yer üzerinde, insanların günah, hiç kimsenin günah işlemediği bembeyaz bir yer üzerinde insanlar haşrolunacak. Ve an Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali de diyor tubeddelül ardu min fiddatin, yer gümüş bir yerle değişecek ve semavatu min zehebin, ve semalar da altınla değişecek. Altın sema. Ve an Dahhak, bu tabiinden İbn Mesud'un tefsir öğrencilerindendir. Diyor ardan min fiddatin beyda'a kes-sahaif, yani bu yer Gümüşten beyaz olan sahifeler gibi beyaz olan yeni bir yerle değişecek. Ve kuri'at, o bitti. Ve kuri'a yevme nubeddilul arda. Yani bin nuni. Nun mütekellim gayr ile o zaman tabi el arda mef'ul olur. Çünkü nübeddil fiil bina ma'lum faal müstetir nahnu el arda mef'ul olur. Ama yevme tubeddelul ardı olsa tubeddel fiil bina meçhul olduğunda el ardı onun naibi faali olur. Evet. Biraz aşağı sayfa indir, burada duralım mı? Burada duralım arkadaşlar. Fen kulte keyfe kâle. Zaten sizin internetiniz.
Cidden cidden kesira.
Eyvallah. Sağ olun.
Ez gulam iki tane şiirim var bana söylersen. Kafiyetur Ra Cenanil Huldan.